C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz bu kez de Kardemir Yönetim Kurulu'nda yer alan isimlerin maaşlarını açıkladı. Çift maaş artı huzur hakkıyla A K P'li bürokratların aylık gelirleri ise dudak uçuklattı.
Sizden bazıları, özür dilerim, sizden derken sizi kastetmiyorum. Bu tarafı kastediyorum. Onların bazıları ve onların bazı adamları bir maaş yetmiyor, iki maaş yetmiyor, üç maaş yetmiyor, dört maaş yetmiyor, beş maaş alıyor.
Birden fazla maaş alan A K P'li bürokratlara her geçen gün bir yenisi daha ekleniyor. C H P Zonguldak Milletvekili Deniz Yavuzyılmaz, Kardemir Yönetim Kurulu'ndaki A K P'li bürokratların iki bin yirmi bir yılı maaşını ortaya çıkardı.
AK Parti'nin çok rollü bürokratları çok fazla yerde kul hakkı yemeye ve görevler alıp bunların karşılığında da günde sadece bir saatlerini ayırarak devasa tutarda maaşlarla zenginleşmeye, lüks içinde yaşamaya, şatafat içinde yaşamaya devam ediyor.
Yavuzyılmaz kaynak olarak Kardemir Genel Kurul tutanakları ve Kalkınma Bankası Genel Kurul tutanaklarını gösterdi.
Ya bu kadar işsizlik varken bir kişinin dört maaş, beş maaş, üstelik büyük paralar almaları. Sizin vicdanınız kabul ediyor mu ya? Ahlak kabul eder mi bunu ya? Vicdan kabul eder mi bunu ya? Kim kabul eder bunu ya?
Buna göre Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı Alparslan Bayraktar'ın Kardemir Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan otuz dokuz bin dört yüz yirmi üç lira, Kardökmak Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan yirmi yedi bin yedi yüz on yedi T L ve huzur hakkı parasıyla toplam yetmiş yedi bin yüz kırk T L aylık gelir kazanıyor. Huzur hakkı ve çoklu maaş alan bir diğer isimse Erdal Erdem. Kardemir Başkan Vekili Erdal Erdem'in de Kalkınma Bankası Yönetim Kurulu üyeliğinden ve Karçel Yönetim Kurulu Başkanlığı'ndan aldığı huzur hakkıyla toplam aylık geliri yetmiş iki bin dört yüz üç T L'yi buluyor. Deniz Yavuzyılmaz geçtiğimiz aylarda da Turkcell Yönetim Kurulu'nda yer alan ve aylık yüz bin euroya yakın maaş alan isimleri Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkan Kıratlı'nın farklı yerlerden dört maaş aldığını ortaya çıkarmıştı.